Validem.
Aslan evladım benim. Saati nasıl Hürrem? Ne diyor hekimler?
Sırtındaki bu yük geçer mi bilmiyorlar. Fakat ağrısı sızısı kalmadı. Uykusu da düzeldi.
En azından acı çekmeyecek.
Evet. Sen nasılsın Süleyman? Niye acele ettin? Biraz daha istirahat etseydin.
Kaygılanma, iyiyim ben.
Şükürler olsun. Öyle kötü günler yaşadık ki. Sen hasta yatağındayken neler yaşandığını bir bilsen. Meğer ne çok seveniniz varmış.
Ben her şeyi biliyorum Hürrem.
Nasıl? Kim anlattı?
Kimsenin bir şey anlatmasına lüzum yok Hürrem. Ben her şeyi gördüm. Yaşadım. Hissettim.
Validem, hünkârımız geliyorlar.
Senin ne işin var burada? Dairenden çıkmayacaksın demedim mi?
Sultanım ben...
Çabuk git, gözüm görmesin.
Aybige, yerine geç.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Seni böyle gördüm ya, Yüce Rabbime şükrediyorum.
Sağ olun validem. Dualarınız sayesinde ayaktayım.
Geçmiş olsun hünkârım. Çok korkuttunuz bizi.